Kobani Kumpas davasını takip ediyordum. Malum altı yedi Ekim olayları ile ilgili o olaylar bahane edilerek partimizin M Y K üyelerine ve yöneticilerine yönelik bir kumpas davası açıldı ve orada arkadaşlarımızı yargılamaya iktidar cenahı çalışıyor. Ama şunu gözlemledim, gerçekten orada şu durum oluyor. Arkadaşlarımız iktidarı yargılıyorlar ve iktidarın orada o dönemde yarattığı tahribatları ortaya koyuyorlar. Nasıl yanlış politikalar izlediklerini gerçekten savunmalarında adeta gözler önüne seriyorlar. Şimdi o dönemin olayları konuşulurken benim aklıma da gerçekten seçim dönemimin, seçim bölgem olan Iğdır'la ilgili bir konu aklıma geldi ve e, vicdanen de çok rahatsız oldum. Kamu vicdanını da ciddi anlamda rahatsız etmiş olan bir konu, e, böyle adeta bir şerit gibi, bir film şeridi gibi o olaylar e, örgüsü gözümün önünde geçti. Hepinizin malumudur. Hepimizin yüreğini parçalamıştır. Hepimizi derin bir üzüntüye boğmuştur. Er Sefter Taş, bir de başka bir er daha IŞİD canileri, katilleri tarafından hunharca yakılarak katledilmişti. Sefter Taş Iğdırlı olduğu için, seçim bölgemden bir insan olduğu için, aynı zamanda akrabalık bağım olduğu için özellikle bu konuyu işlemek istedim, anlatmak istedim. Bakın, Sefter Taş IŞİD tarafında o dönem IŞİD tarafından kaçırıldı ve hunharca tüm dünyanın gözü önünde katledildi, hem de yakılarak. Ve bir yıl boyunca maalesef A K P iktidarı tarafından ölmediği, öldürülmediği şeklinde iddialarda bulunuldu. En sonunda Milli Savunma Bakanlığı gidip ailesine şehit düştüğünü ve öldürüldüğünü, katledildiğini kabul etti. O haklardan yararlanmalarının önü açıldı. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Sefter Taş'ı katleden IŞİD ve IŞİD'in o e, emrini veren kadısı Antep'te kuşçu dükkanı açıyor. Kuşçu dükkanı açıyor, şirket açabiliyor. Hatta sizden şöyle bir şey daha göstermek istiyorum. Sınırda IŞİD'ler şu şekilde bizim tarafa el sallıyorlardı. Yine poz veriyorlardı, işaretler yapıyorlardı. O dönem işte IŞİD bunları yaparken A K P'nin ne kadar garip bir ilişki ağına girdiğini herkes biliyordu, görüyordu. Ama bir türlü A K P bu ilişkilerinden vazgeçmiyordu. Kobani'ye yönelik saldırılar gerçekleştiği zaman da herkes demokratik bir şekilde yapılan o tepkilere, o eylemlere katıldı. Ama iktidarın şiddet olaylarını önlemekle görevini yerine getirmemesi neticesinde yine altı yedi Ekim olaylarında da onlarca insanımız yaşamını yitirdi. Maalesef bugün baktığınız zaman Sefter Taş'ı katleden IŞİD'li kadı Antep'te elini kolunu sallayarak geziyor ve şirket açabiliyor, dükkan açabiliyor. Ama demokratik bir tepkiyi ortaya koymak için şiddet içermeyen bir taleplerini ortaya şiddet içermeyecek şekilde eylem yapan ya da buna çağrıda bulunan M Y K'mız, yöneticilerimizin hepsi bugün hukuksuz bir şekilde maalesef Sincan e, mahkemesinde yargılandılar, yargılanıyorlar. Ama şunu çok iyi biliyoruz. Geçmişte de böyle durumlar oldu ve bu şekilde davranan iktidarlar oldu. Foyaları eninde sonunda.
Buyurunuz Sayın.
Şimdi ben bunu niye anlatıyorum? Değerli milletvekilleri, bizler bu coğrafyada yüzyıllardır birlikte yaşıyoruz. Birlikte yaşamaya da devam edeceğiz. Bizim atacağımız adımlar, yapacağımız eylemler bu birlikteliğimizi, bu ortak yaşamımızı zedelememesi gerekir. İktidarın kendi bekasını sürdürmek için, kendisini var etmek için girdiği garip ilişkiler neticesinde insanların katledilmesi dahi normal görülüyorsa hepimiz buna topyekün bir şekilde karşı durmalıyız. Eğer birilerini siz hukuksuz bir şekilde yargılayıp başka birilerini de katlettikleri askerlere rağmen orada cezaevlerine atarsanız o zaman samimiyetiniz sorgulanır. Burada, bu coğrafyada, Orta Doğu coğrafyasında, Mezopotamya'da ortak yaşamın temellerini dinamik. Bu yanlışlık, bunlardan vazgeçin.
Sayın Başkan, bir süreden beri özellikle H D P milletvekilleri altı yedi Ekim olaylarıyla ilgili e, yaptıkları açıklamalarla adeta bir e, a-, anlam kayması oluşturuyorlar. Öncelikle Türkiye Cumhuriyeti Devleti bütün terör örgütleriyle, P K K ile, IŞİD'le, FETÖ'yle E, gerektiği gibi mücadele vermekte ve IŞİD'le en sıkı ve en güçlü mücadeleyi veren ülke de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Yine Gaziantep'te ticaret yapıyor diye buraya anlatılan ve bilginin tamamı verilmeyen konu, bu kişi yakalanmış ve gözaltına alınmıştır. Dolayısıyla bizim askerlerimizle ilgili H D P milletvekilinin gösterdiği hassasiyeti her konuda göstermesi gerektiğini ve sadece bir konu üzerinden meseleye girip
Açalım. Açalım.
buradan bir manipülasyon oluşturulmasını da kayıtlara geçmesi açısından zikretmek istedim. Teşekkür ediyorum.
Sayın Başkan, altı, yedi, sekiz Ekim olayları, protestoları daha doğrusu neye karşıydı? Kobani'nin IŞİD tarafından kuşatılması tablosu vardı ve bütün dünya koalisyon güçlerinin öncülüğünde IŞİD çetesine, barbarlığına karşı Kobani halkının yanındaydı. Bu protestolarda esas itibariyle IŞİD'e karşıydı. Ve Türkiye o dönemde insani koridoru açsaydı, ki sonra açtı, o, o protestolar olmayacak, o paramiliter güçler sokaklara çıkmayacak ve insanlar katledilmeyecekti. Ve IŞİD'le olan ilişkilerde biz söylediğimiz her sözün ispat araçlarını getiriyoruz. Yani canlı yayınlarda sınırlarda IŞİD'lerin nasıl geçtiğini hatırlatmak istiyorum. Sanırım bu kadarı yeterlidir. Teşekkür ediyorum.
Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmemiştir. Diğer önergeyi okutuyorum.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na görüşülmekte olan iki yüz seksen üç sıra sayılı kanun teklifinin on birinci maddesinin ikinci cümlesinde geçen işleminden sonra ibaresinin yerine tarihinden itibaren altı ay içerisinde ibaresinin getirilmesini arz ve teklif ederiz. Tahsin Tarhan Kocaeli, Müzeyyen Şevkin Adana, Çetin Osman Budak Antalya, Ahmet Vehbi.